Bugün sizlerle birlikte bugün 3 tane oyun oynayacağız. Birincisi Roblox, ikincisi Stumble Guys, üçüncüsü ya da 3 değil 2 tane olacak. Roblox ve Minecraft. Arkadaşlar şimdi ikisini de seviyorum. Parkuru 2 dakika oynayacağız. Manşı gibi bir şeyi de 3 dakika oynayacağız. Minecraft'ı da 10 dakika falan oynayacağız. Bu oyunun private'si yok. Robux'lu da falan değil. Dimdik private server kurulmuyor. Private server beleş de verilmiyor arkadaşlar. Bazı oyunlarda beleş. Onu da söyleyeyim. Ama 2 dakika bayağı az olmadı mı ya? Ya da parkur 3 dakika olsun bence. Çünkü parkur daha zor da. Bu parkur bayağı zor. Hem Rainbow Tower Obby yazarsanız önünüze çıkar. Onu da söyleyeyim. Aha, en gıcık olduğum yer. Hem ben bir video çektim. 15 dakikadan üstü olduğundan dolayı o videoyu atamıyormuşum. Ne alaka Roblox? Aa dur. Ne alaka YouTube? Şaka maka ne alaka? Bir alakası yok bence. YouTuber'lar bir saat çekiyor. Neden ben 15 dakika çekebiliyorum? 15'ten yüksek olursa olmuyor. Aha. 3 dakika olmasına az kalmış. La, şansıma bak. <sighs> Nasıl oluyor? Taştı. Oyunda ciddiyim. Bu oyunda çok şanslıyım. Gıcık olduğum yere mi geldim yine? Aha, tekte geçtim lan.
Lan çok zorlanıyorum. Evimden kısaltmadan git. Lan buradan canı gitmeyen ne madalya taksınlar. O kadar zor da. Ekran döndü birden. Yani az kalsın düşüyordu. Arkadaşlar 3 dakika dolmuş da. Gene de ben size zaten düştüm. Şimdi diğer oyunun amacı ne biliyor musun? Hem oyunun ismi de bu. Oynayabilirsiniz. Mansion gibi bir oyun daha var. 5v5 MM2 Mansion. Bu oyunda da bayağı geliştim de. Level filan yok oyunda. MM2'ciler bilir bence oyunu. Bu kadar silah sunuluyor. Siz de silah mı kılıç mı alırsınız bilmem. Böyle oynayacaksınız. Aa, ilkten 3000'imi aldım da adam kamil dimdik. Çünkü onun kılıcı daha uzun, daha uzaktan vurabilir. Ne adamın 1478 mi? Yuh. Ciddiyim de. Lan çok az kalmış. 20 dakika, 20 saniye oynayabileceğim anca. Arkadaşlar bu oyunu çok gösteremedim de. 2 dakika daha oynayayım gene de ben. 2 dakika oynarsam 15 dakika için kaç dakika? 6 dakikada Minecraft oynayacağım. 6 artı 7 13. Onu biz 14'e tamamlayalım. Minecraft'ta 7 oynayacağım. 1 milyon abone olunca arkadaşlar lan silah girmedi. 1 milyon abonede yüzümü göstereceğim. Ama yani 1 milyon sonra ben 50 yaş, dur 30 yaşından büyük olursam göstereceğim 1 milyon.
Hem bir tane beleşe kuş veriliyor. Beleş eşya kazanılan oyunları da arayıp arayıp bulacağım arkadaşlar. Ama kodlu alanan da var. Kuş. Mavili bir kuş. Onu da söyleyeyim. Lan ya sabır. Lan daha yeni doğuyorum. Direkt öldürüyorlar. Ya sabır. 30 saniye falan sonra Minecraft'a geçeceğiz. Onu da söyleyeyim. Her oyunda beni beraber oynayabilirsiniz de. Benimle aynı sürüm olursunuz. Benim sürümüm 1.19.81. Şu an hep değişik değişik oturumlarla giriyor. Ondan dolayı birazcık zor olabilir. Onu da söyleyeyim. Bir takipçimle oynamayı düşünüyorum. Yani hiç benim oynadığım oyunları da söyleyeyim mi arkadaşlar? Hem bitmiş. Son bir kişi öldüreyim ya da direkt öleyim. Sonra Minecraft'a geçeceğim. Lan adam yok. Adam benden kaçıyor. Öldürsene beni. Aha öldürdüm. Şimdi Minecraft'a girince videoyu devam et.